Merhaba arkadaşlar. Kanalımda rastladıysanız Assur altılı set almıştım ve bunu içinden neler çıkıyor bunları tanıtmıştım. Şöyle on yedi kilo, bayağı bir ağır. Kutu içeriğinden memnun olmamıştık. Yani memnun olmamamızın sebebi e, dağınık, böyle dağınık gelmesiydi. Şunlar yok tabii, şunlar bunlar benim. Sonradan koydum da. Şunlar şöyle gelmişti. Şu da benim. Böyle dağınık aparatları, e, matkap uçları, şu bu dağınık gelmişti. Ondan dolayı pek memnun kalmamıştık. Çünkü iade edilmiş gibi şunlar burada e, yapışık gelmişti. Fakat makineleri denedik. Bir sıkıntı yoktu. Makine, makineler gayet güzel çalışıyor. E, sıkıntı da olmayınca e, artık iade etmeyi de düşünmedik. Çünkü makineler sağlam. Aparatları eksik ama e, bu da böyle satılıyor herhalde. Aparatlarıyla satılsa e, bayağı bir para tutar. Yani yedi buçuğa almıştık. Bunları tek tek aldığımda on lira on buçuk lira falan tutuyordu. Yani şunları tek tek alsaydım aparatlarıyla beraber. Bir de arkadaşlar şöyle düşündük. <clears throat> Bunların içinden çıkan aparatlar çıksaydı bile bir işe yaramayacaktı. E, çünkü çok videolarda gördüm. E, makine güzel ama aparatları beş para etmez deniliyordu. Bir yönden de onu düşündüm. Yani aparatlarıyla gelse bile zaten bir iki kullanımda bozulacaktı. E, onun için aparatlarını da önemsemedim. Böylece bunun altı da dolu arkadaşlar. Şöyle altılı set olduğu için şöyle gösterirsem bunun altı da makine dolu. Ee, dediğim gibi bu kanalımda var zaten altılı sette neler çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bunları e, tek tek deneyeceğim. Ama her videoda bir tanesini deneyeceğim. Çünkü hepsini bir denemek uzun sürer ve e, biraz hızlı hareket etmek gerekir. Videoyu uzatmamak gerekir. Onun için tam manasıyla denenmeyeceği için tek tek deneyeceğim. Tek tek hepsini denedikten sonra da hepsini birleştirir bir videoda bir videoda yine birleştirebilirim. Şimdi arkadaşlar altılı setin içinde demiştik ki e, çıkanlar bunlar. Peki şu çıktı mı? Hayır. Bunu ayrıyetten aldım arkadaşlar. E, bu dal budama testeresi. Bu da şarjlı. Fakat e, şunlar yirmi bir watt, yirmi bir watt e, şu altılı set olan yirmi bir watt. Bu ise on sekiz watt gücünde. Yani e, bataryası şunlara nazaran biraz düşük. Ama bunun bataryası da onların bataryası da birbirine uyumlu. Şarj aletleri birbirine uyumlu olduğu için bunu da altılı sette çıkmadığı için ayrıyetten aldım arkadaşlar. Şimdi bugün şunu deneyelim arkadaşlar. Bu dal budama makinesini deneyelim. Şöyle bir bataryası var.
Şöyle bir bataryası var. Görüyoruz. Bu biraz ince. Şimdi öbürünün bataryasını getireyim. Yani yirmi bir watt olanın bataryasını getireyim. Şimdi yan yana durdurduğumuzda şöyle aynı şeyde durdurayım. Gördüğünüz gibi kalınlığı ne kadar kalın. on sekiz watt, yirmi bir watt. Tahmin ederim şunun içinde beş pil var. Bunun içinde on pil var arkadaşlar. Ondan dolayı biraz ağır ve kalın. Ama dediğim gibi her şeyi aynı arkadaşlar. Uyumları buralardan şarj oluyor. E, giriş çıkış yerleri, monteler her şey aynı olduğu için birbirinde kullanabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu alet aslında küçük gibi gözük, gözükse de e, gerçekten ne diyeyim boyundan büyük işler yapıyor. Ha, çok kullanımda, uzun kullanımda bozulur mu? E, veya efendim bu performansına, bu performansına devam eder mi? Onu tam bilmiyorum. Tabii ki denedikçe e, öğreneceğiz. Arkadaşlar buraya yağ konuyor. Ben koymuşum, gördüğünüz gibi sarıca gözüküyor. Şöyle gözüküyor. Koydum. Şöyle fazla da sıkmamışım. Biraz akıyor. Heh, tam sıktım. Küçük diş. Bunun içinden ayrıyetten arkadaşlar şöyle uzun e, şey de çıkıyor. Ne derler? Kama. Uzun kama da çıkıyor. Bunu da takacağız. Bundan keseceğiz. Bundan keseceğiz. Uzun kamanınki şöyle e, ayrıyetten bir zinciri var. Bunu da takacağız. Deneyeceğiz. Tabii ki ben denedim arkadaşlar sizden önce. E, gayet güzel çalışıyor. Şarj, pilini hiç şarj etmedim. E, şuradan da tutmak için herhalde. Pilini hiç şarj etmedim. Şu an pili kaç olduğu burada belli değil. Kaç diş olduğu bunda gözükmüyor arkadaşlar. Buralarda pili gözüken bir şey yok. Şöyle motorlu e, şey e, ne derler? E, kömürsüz motor mu? Ona bir bakalım. Şuradan şuradan arkadaşlar çıngı çıkması lazım. Yani ateş kıvılcım çıkması lazım. Vallahi anlayamadım. Hava aydınlık olduğu için e, kömürlü mü kömürsüz mü? Ama şu altılı setin hepsi kömürsüz olduğunu e, düşünüyorum. Yine de ona karanlık bir ortamda bakacağım arkadaşlar. Şimdi basıp da bırakınca tetiğe hemen durursa kömürsüz deniyor. Böyle bir bilgi de var. Bu da hemen duruyor gibi. Neyse. Şimdi bunun performansına geçelim arkadaşlar. Ne kesebiliriz? Şunları şöyle şöyle geriye alayım. Şuraya bir ağaç getireyim arkadaşlar. Evet şöyle. Yani neredeyse yanmaya yüz tutmuş, yani kuruluktan böyle bir ağaç getirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ağaç da sert bir ağaç. Ee, ne ağacı tam bilmiyorum. Erik herhalde veya meşe de olabilir. Şu da böyle bir kurumuş kavak ağacı herhalde. Bunu da tam bilmiyorum. Şimdi bunları keseceğim arkadaşlar. Bakalım performansı nasıl? Şöyle kamerada ayarlayayım. Hı, öyle. Evet. Bismillah diyelim. Bakalım nasıl kesecek.
Evet arkadaşlar. Gayet güzel kesti. Şimdi kalın tarafını çevirdim. Şöyle hatta budaklı gibi bir şu zor yeri kesmeye deneyelim. Evet. Videoyu hiç hızlandırmayacağım. Böylece koyacağım arkadaşlar. Ne kadar zamanda kestiğini görün. Testereyi sıkı tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü zincirli testere olduğu için böyle böyle çırpabiliyor. Sıkı tutacağız. Odunu da sıkı tutacağız. Böyle keseceğiz. Bunu kolaylıkla kesti gördüğünüz gibi şu kadar bir alet arkadaşlar. Ee, şimdi şu zor ağacı şöyle bakarsanız ne kadar zor ve kötü bir ağaç olduğunu anlarsınız. Şöyle zor tarafını deneyelim ve bakalım. Bismillah. Evet arkadaşlar. Ben de zorlanıyorum. Ağaç bayağı bir sıkı ağaç olduğu için makine de zorlandı. Şöyle bir ısınma var mı? Yani herhangi bir ısınma şu an çok hafif bir ısınma var arkadaşlar. Onun haricinde sıkıntı yok. Bunu hemen düşürelim. Şöyle sıkı tutup. Evet. Dediğim gibi testereyi sıkı tutmazsanız böyle çırpıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet sıkıntılı bir ağacı çok rahatlıkla kestik. Zaten yani bu aleti görünce e, bu ne kesecek ki? Yani ama boyundan büyük gerçekten kesim yapıyor. Başarılı. Şimdi ben bunun zincirini söküp uzun şeyi takacağım. Birkaç da onunla kesmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu malzememizi şeyini değiştirelim. Sizin yanınızda değiştireyim. Ben de ilk defa değiştireceğim. Nasıl değiştirildiğini bilmiyorum. Ama e, bu tür e, benzinli testerem olduğu için mantık aynı. Ondan esinlenerek de değiştireceğim. Öncelikle tabii ki şu palayı çıkartmamız lazım. Evet, şu mekanizmayı da çıkarttık. Buralara toz girmiş. Şöyle bir mekanizması var. Bunu da buraya koyalım. Şöyle de bir sistemi var arkadaşlar. Şöyle e, burada dişler var. Zincir buraya geçiyor. E, buradan dolanıyor. Şimdi hafif de yağlamış gibi şuraya koyduğumuz yağ. Evet. Zaten şuradan tuttuğumuz zaman böylece çıkıyor arkadaşlar. Gayet kolay. Yani Şöyle gösterdiğimizde herhalde şu da zincir sıkma vidası herhalde arkadaşlar. Şunu şöylece kenarına koyuyorum. Yeni palamızı, he, şu da e, evet. Bunda delikler var. Şu da çıkacak arkadaşlar. Bu nasıl çıkıyor? Şuradan çıkıyor herhalde, vidasıyla beraber çıkartıp bunu da yerleştirmemiz lazım. Şöyle yan yana tuttuğumuzda, evet şöyle. Tamam. Şimdi şundaki şu zinciri bir şuraya koyalım. Görünüyordur inşallah. Evet. Şunu çıkartacağız şimdi. Evet, şöyle ortamımı da çekersem merak edenler olabilir. Bir köy ortamı. Kuzuların çıngırdaklarını duyuyorsunuzdur. Şöyle bir bahçe. Şöyle video çektiğimiz yerde böyle bir masa. Evet, videomuza şimdi devam edelim. Ne yapıyorduk? Şeyi değiştirecektik. Ee, palasını yani zincirini değiştirecektik palayla beraber. Şu uzun palayı şimdi şu aparat, bundan kısadan çıkan aparat, buna monte edeceğiz şimdi. Şöyle burada arkadaşlar şöyle bir geçmesi var. <clears throat> Burada da dört tane delik var. Şunu <clears throat> şöyle herhangi bir deliğine, artık herhangi delik olur mu? Yani hepsi aynı gibi. Şöyle oturtturdum arkadaşlar. Şimdi vidayı da, vidasını da şöyle göstereyim. Buraya sıkacağım. Düşürmeden. Görüyorsunuz arkadaşlar. Demek ki bütün deliklere uyumlu bir vida bu. Sıkıyorum. Evet. Ama olmadı. Demek ki ha, pardon, biz yanlış yaptık arkadaşlar. Bunu, bu vidayı bir dakika şunu yapayım. Arkaya koyacakmışız. Şöyle çıkartalım. Heh. Şimdi bunu böyle monte ettik ya. Vidayı şuradan şu aparata tutturacağız. Dişler aparattaymış. Evet. Şöyle. İnşallah gözüküyordur. Heh. Evet. Evet. Şimdi oldu. Gördüğünüz gibi. Buna sıkacağız vidayı. Bu aparata. Evet. Şimdi bu palayı ne yapacağız? Buraya böyle olmaz arkadaşlar. Çünkü aparat arkada kalıyor. Aparat önde kalacak. Şöyle koyacağız. Şöyle. Tamam. Fakat önce bir zincirini takmamız lazım tabii ki. Zinciri de paketten ilk defa çıkartıyorum. Evet. Şimdi zinciri, zincir de güzel yağlı gibi. Zinciri ters takma ihtimali var mı? Bunu tam bilmiyorum. Şöyle zinciri Taktığımızda. Şimdi bir takıp deneyelim. Şöylece oturtturuyoruz arkadaşlar. Önce şu dişlilere geçmesini sağlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi dişlilere geçti. Şurayı da şöyle edip hafif burayı da böyle oturtturalım. Şu diş zincirler de şöyle otursun. Niye gerek yok, her şey normal. Şöyle oturtturayım. Hı. Şurada bir delik var bunun herhalde. Bir dakika. Evet, şu deliğe de şurası girmesi lazım. Evet, girdi. Tık diye oturdu. Şurayı da gergiye aldım. Şimdi bunu sıkıyorum. Fazla da sıkmayalım. Şu anda zincir bayağı gergide. Şimdi bu zinciri gevşetmek veya sıkmak için bunun bir şeyi var mı? Ona bakıyorum. Sanki şurada bir delik var ama bu delik ne deliği tam bilmiyorum. Şöyle elimizle rahat dönmesi lazım bunun. Bu sırada bu işlemleri yaparken bataryayı her zaman çıkartalım. Şöyle biraz gevşeteyim arkadaşlar. Bu şöyle rahatça dönmesi lazım aslında. Şu an dönmüyor. Arkadaşlar tekrar söktüm. Çünkü şeyle e, ne derler, benzinli bu, bu tür motorlarda zinciri taktıktan sonra şöyle dönmesi döner. Yani çektiğin zaman zincir döner. Fakat arkadaşlar bunda öyle bir sistem yok. Ben öyle olur diye döndürmeyi denedim. Yani şu alet dönmüyor. Bu dönmediği için de haliyle zincir de dönmüyor. Aslında bu alet veya şeyle benzinli motorlarda buranın hepsi zinciri çalıştırmadan da elinizden döndürebilirsiniz. Ama bunda öyle bir şey yok. Şu dönmediği için bu da dönmüyormuş. O zaman ne yapacağız? Doğru taktığımıza emin olduktan sonra e, kullanmaya başlayacağız. Şöyle şey yapalım. Biraz önceki yapmıştım zaten. O şekilde geçireceğiz. Evet. Palıya, zincirin palıya tam geçtiğini gördükten sonra şuralarda sıkıntı yoksa şurada şurada da bir diş var arkadaşlar. Şurada palayı da ona oturtturacağız. Tam şöyle heh, böyle oturduktan sonra şurayı görüyorsanız şu araya mavi yer girecek. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle göstereyim. Evet, mavi yerde şöyle oraya girecek iki palanın arasına, şuraya, şuralar palanın girdikten sonra tamamdır. Şimdi tekrardan şu aletimizi alıp yerleştirelim. Tekrardan bunu da yerleştirelim. Bayağı bir uzun video oldu. Niye? Ben de ilk defa yapıyorum arkadaşlar sizinle beraber. Makine ilk defa söktüm. İlk defa zincirini taktım. Zincir şeyi de böyle sıkı oldu. Artık çok mu sıkı bilmiyorum. Yani şimdi bir çalıştıralım.
Pilimizi takalım. Evet, pilimizi taktık. Şöylece makinemizin görünümü bu arkadaşlar. Şimdi bir de bu zincirle e, ağaç kesmeyi deneyelim. Bu da çok kısa oldu artık. Elim şey yapar mı, bunu tutabilir miyim? İşin açığı şöyle şöyle yaparak deneyelim. Bismillah. Evet. Ters takmışım arkadaşlar. Yani zincir şöyle dönüyor, şöyle dönüyor. Kesicisi bu olduğuna göre tam ters olması lazım. Zaten zincir de bolardı. Biraz çalıştırınca. Ters taktığıma emin olmak için şu ince, şu yumuşak ağacı kesmeyi bir deneyeyim. Hayır, ters takmışım arkadaşlar. Bu da bir tecrübe oldu. Hemen pilini sökelim ve bunu tekrar düz takalım. Video uzamasın diye burayı keselim. Evet arkadaşlar, zincirimiz böyle. Şöyle döndüğüne göre şunlar tersinde olması lazım. Yani şimdi zinciri ben şöyle alacağım arkadaşlar. Böylece düzce alıp şöyle çevirip böyle takacağım. Demek ki zincirin ters takılması da oluyor arkadaşlar. Bunu da böylece tecrübe ederek öğrenmiş olduk. Evet, şimdi şöyle kestiği için arkadaşlar, şu ağaç, ağızlar kestiği için e, oduna buralar gelecek. Buralar gördüğünüz gibi biraz yüksekte kesecek inşallah. Tekrar monte edip geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Taktık testeremizi. Hatta bir de denedim videoyu açmadan. Biraz önce zorlanan veya hiç kesmeyen şimdi gayet rahat kesiyor. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi onda vuruyordum, onda vuruyordum ama e, kesmediği yani veya düz gittiği, e, ağaçtan parça koparmadığı belliydi. Şu an iyi. Evet. Videoda göründü mü? Göründü ama biraz zor görünmüş. Şöyle aşağı alalım biraz. Heh. Evet, şimdi tekrar deneyelim. Bolarma var mı? Yok. Isınma var mı? Çok hafif. Şöyle kalın yeri keselim. Evet. Gayet güzel. Burayı da deneyebilirsiniz. Bolardıkça sıkın. Evet. Evet. Gayet gördüğünüz gibi başarılı kesiyor arkadaşlar. Evet. Elektrik testeremiz böyle arkadaşlar. Aslında bu budama testeresi. Yani böyle ağaç kesme testeresi değil. Ee, şimdi bir de birkaç ağacı yanına gidip budamaya çalışalım veya böyle fazlalıkları varsa onları keserek videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Şöyle biraz zor olacak tek elimle hem çekip <clears throat> hem de kesmek ama gösterme amaçlı şöyle birkaç e, budama yapalım. Bu ayva ağacı mesela, şuralar şu dursun. Şunları keselim.
Kesti. Şöyle. Mesela şu küçükler zaten kolayca çekiyor. Evet. Tek elle zor oluyor. Şöyle budamaları da yaptık. Şunu da keserek bitireyim videoyu. Şu ağacı şöyle göstereyim. Evet. Testereyi sıkı tutmadığın zaman böyle çırpıyor. Evet, şu kadar ağacı kesmiş olduk. Şurada böylece. Şunu da alayım. Evet, burayı temizlemiş olduk böylece. Evet.